Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün birlikte e-okul notlarımı inceleyeceğiz. Hemen bakalım e-okul bilgilendirme. Herkes okuyor internette. Ee, hemen şöyle bulalım.
She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter.
Buradaki bunları sansürlüyorum ben şu anda.
She just wants a life for a baby.
Ben
All on her own, no one will come. She's got to save him.
ne okuyayım yani sansürlemem gerek yok herhalde.
She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love.
Oo, çok zor.
Nobody matters like you.
Benim nüfusa kayıtlı olduğum ilçe.
She tells him your life ain't gonna be nothing like my life.
Tabii ki de bu.
You're gonna grow and have a good life.
İl. Bursa ya.
I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye.
Bursa. Ben buyum.
I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry.
Hayır ya. Buyum ben. Evet.
Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye.
Ne ya? Yemedi. Gizlilik hatası. Error verdi okul. Eee başlayacağım. Bilgileri yanlış görünce bir yerde yanlış yaptık. Hemen hızlıca ben tekrar giriyorum. Ee, direkt giriyorum. Nüfus kayıtlı oldu ne diyor orada? İlçe diyor bana. Doğum günü. He, girdik. Girdik okuluma. Şimdi öğrenci bilgileri. Not bilgisi. Bu arada tatile giriyoruz. on beş tatile çok yaklaştık. Ve bizim okulumuza çok teşekkür ediyorum. Çünkü çoktan girmişler okula. Birinci dönem ders notlarını öğrendik hemen. Üçüncü sınıf. Hepsi çok iyi. Bunu. İkinci sınıfa gidelim. Yine hepsi çok iyi. Bunu yine boş. Ha, bir şey boş değilmiş. Birinci sınıfta e, hepsi çok iyi yani. Bana basitten çok iyici diyebilirsiniz. Çünkü okul boyunca tüm karnelerim çok iyi. O zaman böyle kısa bir video oldu maalesef. Daha uzun olabilirdi ama neyse, boş verin. Yani bu videonun da burada sonuna gelelim.
Now she got a six-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is.